Selam Galatasaraylılar. Bugün sözlerim Galatasaraylılara ve de bu sözlerden pay çıkarmak isteyen diğer bütün kulüplerin taraftarlarına. Çünkü herkeste bugün yarın seçim var. Bilhassa da Fenerbahçe ve Galatasaray'da. Son günlerde Galatasaray'da hoca başkan tartışması ayyuka çıktı. Her başkana kafa tutan Fatih Terim Galatasaray'ın değerlerini yerle bir etti. Ve de yarattığı basın ordusuyla herkes onun arkasına geçip Galatasaray'a hükmetmeye başladı. Bunlara da sebep olan koskoca takımı dillere düşüren, koskoca camiayı kulübü dillere düşüren Fatih Terim'di. Esefle ifade ediyorum ki başkan adayları da Galatasaray örf ve adetlerini hiçe sayarak mekan basan, küfürü tütün edip ağzında çiğneyen, P F D K'dan otuz dört hafta ceza yiyerek takımını yalnız bırakıp devamlı tribüne çıkan, T F F'yi para için mahkemeye veren ve de kurduğu teşkilatla camiayı esir alan kıymeti kendinden menkul Terimci verdiler birdenbire. Yani üç gün sonra kim başkan seçilirse seçilsin, Terim'in altında kalmaya bugünden gönüllü olanlardan birisi Galatasaray'ı yönetecek. Bu çok kötü bir kader. Şayet amaç Başkan Mustafa Cengiz'i devirmekse Cengiz zaten artık yok. Seçime de girmiyor. Ancak en tutarlı davranışı sergileyen de, Galatasaray'ı hocasının kaprislerine kurban etmeyen de, kalsaydım eğer Terim'le çalışmazdım diyen başkan da şimdiye kadar yaptığı onları aşan hatalarla ibra edilmemeyi çoktan hak etmiş olan Mustafa Cengiz'dir. Tuhaf değil mi? Galatasaray karman çorman olmuş vaziyette. Galatasaray'ı el birliğiyle duruma düşürenler utanmalı. Seçimi kazanmak uğruna Terim'e prim verip sonradan icabına bakacak olan başkanlar da var. Kulüp ilkelerini ayaklar altına alan başkanlar da var. Ben seçileyim de Fatih Terim'i karşıma almayayım, seçileyim, oy kaybetmeyeyim, sonra icabına bakarız diyenler de var. Galatasaray böyle başkanlar grubu görmedi. Seçim gelmiş neyime bundan sonra. Galatasaray elden gidiyor, haberiniz olsun. Gitti bile. Kulakların çınlasın Ünal Aysal. Sen Terim'e kapıyı gösteren ilk başkandın. Keşke seçim kararı alıp gitmeseydin. De bugün bölünme noktasına gelinmeseydi. Veya siz Sayın Başkan Mustafa Cengiz, kalırsam eğer çalışmayacağım demek marifet değil. Bugün gönderseydiniz Fatih Terim'i. O zaman tarihe geçerdiniz. Başkanlık koltuğunda ölmek istiyorum diyorsunuz ama Allah size gani gani ömürler versin. Ama onu dileyeceğinize eğer bugün Fatih'in görevine son verseydiniz, Galatasaray'ı bu badireye düşürmeseydiniz çok daha doğru bir karar vermiş olacaktınız ve gönüllerde taht kuracaktınız. Şimdi bir an geçmişe dönüp tarih sayfalarını çevirmek istiyorum.
Kıssadan hisse çıkarmak, yaşananlardan belki hisse çıkarmak istiyorum. Yıl bin dokuz yüz otuz üç. Galatasaray Ateş Güneş diye ikiye bölünüyor. Bu çok hazin bir fikri bölünmedir. Kulüp daha otuz yaşını doldurmamıştı. Galatasaraylıların bir kısmı amatör kalmak, diğerleri ise profesyonel bir kulüp olmak isteyince tartışma başlamış ve Galatasaray bölünmüştü. Bir tarafta kulüp başkanı okul müdürü Muslihittin Peykoğlu, diğer tarafta ise Galatasaray Lisesi'nden yetişme ve Türkiye'nin ilk Futbol Federasyonu Başkanı olan Yusuf Ziya Öniş vardı. Sonuçta uzlaşma olmayınca profesyonelliği şart koşan Yusuf Ziya Öniş Galatasaray'dan ayrılarak Güneş Spor'u kurmuştu. Ateş güneş ayrımı buradan gelmekteydi. bin dokuz yüz otuz dokuza kadar süren bu ayrılık boyunca Güneş Kulübü Galatasaray'a karşı ezici bir üstünlük sağlamış, hemen hemen her maçta galip gelmişti. Bu bölünme her ne kadar fikri bir ayrışma ise de tarihe kara bir leke olarak düşmüştü. İki fikrin çatışmasından Galatasaray en az elli sene kaybetmişti. Bugün Galatasaray yine bölünmek üzeredir. Ve daha da beteridir. Daha kaybedeceği çok daha fazla seneler vardır. Veya kulübü kaybedecektir elinde. Bu seferki bölünme fikren değil. Kimliği kavgacı ve Galatasaray adabına ters düşen bir hoca yüzünden cebren ve hileyle olacaktır bu bölünme. Galatasaray tarihinde bugüne kadar da bir teknik direktörün her Galatasaray başkanına kafa tutması görülmemiş bir olaydır. Bunun sebebi de Galatasaray'da devamlı çıbanbaşı olan Fatih Terim'dir. Ünal Aysal çok haklıdır. Terim artık raftaki konserve kutusu gibi şişmiş ve son kullanım tarihini doldurmuştur. Terim Galatasaray'ın yakasından düşmedikçe camia huzur bulmayacaktır. İşin garibi Galatasaray'daki koltuk kavgası yüzünden seçim arifesinde başkan adaylarının da bu yanlışa prim vererek Terim'in yörüngesine girip terimsiz olmaz sloganını haykırmalarıdır. Bu hal son derece esef verici bir durumdur. Bu başkanların daha adaylık konumundayken Terim'in boyunduruğu altına girmek istemeleriyle kulüp yönetemeyecekleri daha bugünden ortaya çıkmıştır. Bu başkanların Galatasaray'ı yönetmeye hakları yoktur. Galatasaray'ın her başkanını hırpalayan ve yönetimlere kafa tutmayı alışkanlık haline getiren Terim'i desteklemek Galatasaray adabıyla bağdaşmaz. Galatasaray'da maaşlı elemanın emrine giriş tarihinde asla ve asla görülmemiştir. Ve biline ki bu davranışın sonuçları Galatasaray'ı bitirir. Çünkü bugünkü bölünme fikren değil. Ben ders almam, ders veririm diyen Fatih Terim yüzündendir.
Unutulmasın ki tarihinden ders almayanların geleceği karanlıktır. Terim'in peşinden giden eski yeni pek çok başkan koltuk uğruna Galatasaray kültürüne, düşünce tarzına ve ilkelerine ters düşen kötüye prim verme gafletine düşmüş insanlar olarak tarihe geçeceklerdir. Sizler yeni adaylar ve eski başkanlardan Terim'e prim verenler er geç tarih önünde hesap vereceksiniz. Çünkü belli oldu ki Terim başkanlık değil para peşindedir. Başkan olma fırsatını yakalamışken hala hoca kalmak istemesi Fatih Terim'in başkanlıktan çok hocalıktan para kazanmak arzusunu ortaya koymaktadır. Başkanlar ise Galatasaray'ın saygınlığını her daim paranın önünde tutup camianın ilkelerini savunanlar olmalıdır. Bunlara müsaade etmemelidir. Galatasaray şampiyonluklardan çok ilkelerine ve saygınlığına önem veren bir camia olmuştur. Lütfen Galatasaray'ı başkalaştırmayınız. Ya da kulüpten istifa edip tarihi örnek alıp gidiniz, gittiğiniz yerde size hakarete alışkanlık halinde getirmiş kimler varsa onlarla yeni bir kulüp kurunuz. Gündüz Kılıç, nur içinde yatsınlar bunlar. Coşkun Özarı, George Dick, Brian Birch, Jupp Derwall ve de Heinz Feldkamp, o da sağ. Emeklerini inkar etmemek lazım bu saygın teknik direktörlerin. Galatasaray'a emeği geçmiş teknik direktörlerin. Öte yandan Ali Sami Yen, Ulvi Yenal, Suphi Batur, Ali Uras, Ali Tanrıyan'ın da kemiklerini lütfen sızlatmayınız. Galatasaray ilkelerine bağlı olarak yaşayan bugünkü saygın başkanların da ahını almayınız. Bitmedi. Seçim belki pandemik açmazlarla yine ertelenebilir. Ama bu yaşananlar ve isimler nahoş sadaların sahipleri olarak tarihe geçecektir. Bugünlük bu kadar. Daha çok anlatacaklarım var. Hodri meydan diyeceklerim de var. Kalın sağlıcakla.